Dereotlu pastane poğaçası tarifi. Poğaçamızın yapılışı için bir su bardağı yoğurdumuzu kabımızın içine alıyoruz. Üzerine bir su bardağı sıvı yağ ekliyoruz. iki adet yumurtamızı ekliyoruz. iki yemek kaşığı toz şeker ve bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. bir adet yaş mayamızı elimizde ufalayarak ekliyoruz. iki yüz elli gram oda sıcaklığındaki margarinimizi ilave ediyoruz. İsteyenler tereyağı da tercih edebilirler. Ve bir demet doğranmış dereotu ince ince doğrayıp ekliyorsunuz. Daha sonra bu malzemeleri güzelce karıştırıyoruz elimizle. Ve unumuzu da arkadaşlar kontrollü bir şekilde ilave ediyoruz. Yumuşacık bir hamur elde edene kadar hamurumuzu yoğuruyoruz. Evet, hamurumuz yoğruldu. Bakın yumuşaklığı, yumuşacık bir hamur elde ettik. Ve hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar koparıyoruz. İçerisine istediğiniz iç harçtan koyabilirsiniz. Biz kaşar tercih ettik. Yağlı kağıt serili tepsimize diziyoruz poğaçalarımızı. Arkadaşlar bir tepsisini de içerisine çekirdeklerini ayıkladığımız zeytinlerden ekliyoruz. İsteyenler patatesli yapabilirler. Daha farklı iç harçlar da hazırlayıp koyabilirsiniz. Ve üzerine arkadaşlar bir adet yumurtanın sarısını çırpıp üzerine sürüyoruz. Hamurumuzu arkadaşlar sadece püf noktası şudur. Hamurumuza şekil verdikten sonra sadece yirmi dakika bekletiyorsunuz. İçerisinde maya olmasına rağmen fazla bekletmiyoruz. Sadece yirmi dakika bekletiyoruz. yirmi dakikanın sonunda üzerine çörek otu susam serpip fırına veriyoruz. yüz seksen derecelik fırında üzerleri kızarana kadar pişiriyoruz. İşte fırından çıktı. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.